Evet, nedir bu? <laughs> Elimdekini gördünüz mü? Arkadaşlar bu çiçek aslında hodan bitkilerinin bir türünden. Fakat sığır dili diye geçer. Sığır dili. Şimdi bununla ilgili bir öykü size anlatayım. Başıma gelen bir şey anlatayım madem öyle. Ee, rahmetli dedem beni sünnet etmişti. Yani tam Anadolu şifacısı ya. Ben de onun elden devam ettiren bir insan olarak, şifacı olarak bunu anlatayım. Belki işe yarar. Kaç, herhalde sekiz yaşında filan o civardayım. Ee, sünnet etti. Dedem köylerin, bizim kendi köyümüzün ve civardaki köylerin tamamının sünnetçisi, baytarı, şifacısı. Ne ararsanız var. Kırıkçı, çıkıkçı. Yani aklınıza ne gelirse vardı. Çok marifetli bir insandı. Sonra yara çabuk iyi olsun diye işte bu sığır dili otunun kökünden arkadaşlar. Şimdi burada çok fazla var bu bitkiden. İnanılmaz bir çeşitlilik var. Çok fazla var. Ben bir tanesinin kökünü çıkaracağım ki göstereyim size. Aha, bakın şimdi. Şu kökü arkadaşlar. Bu kökünü buğdayla dövüp iyice un haline getiriyordu. Melhem yapıyordu. Ondan sonra da o sünnet olan yaraya sürerdi. Hemen iyileşirdi. Birkaç güne kalmaz iyileşirdi. Bu otun özelliği de o. Yaraların iyileşmesinde kullanılıyor. Çok şifalı bir bitki. E, yaprakları, dalları, kökleri her tarafı dövülerek melhem yapılabiliyor arkadaşlar. Ama çay olarak kullanmıyoruz. E, kendi yaprağıyla ilgili e, şöyle Rusya'da aslında salat olarak kullanılıyor bu bitki. Fakat bizde pek e, yenmez, bilinmez fazla. Onun için biz e, şöyle bir miktar alacağız bu bitkiden elimize ve bunu hem frekansını ölçeceğiz hem de bununla ne yapacağız? Biraz yağ yapalım değil mi? Belki ileride melhem yaparız. Şimdi artık sünnet olan çocukların yara derdi yok. Yeni teknolojiyle sünnet oluyorlar arkadaşlar. İşte böyle. Burası Göksun bölgesi. Göksun'a çok yakın bir ormandayız. Harika bir manzarası var buranın da. Şimdi burada farklı bir bitki olduğu söylendi. Onun için geldim. Bir inceleyelim neler var. Hoşça kalın.